Alkışlarınızla Çalışan Türkiye'nin Sesi Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan. Uzun sağ arka ve sol arka kısmı müsait. Bu alanlarda sizleri ağırlamaktan.
Ve işte bu işbirliği, güç birliği var ya, Türkiye'ye kazandıracak olan bu. Ve bakın dikkatinizi çekiyorum, bu işbirliği öyle bir işbirliği ki şu altı partinin logosu var ya yan yana. Bu altı logoyu yan yana koyduğunuzda aslında tüm Türkiye. Çünkü bu altı logo, bu altı parti Türkiye'deki tüm toplum kesimlerini temsil ediyor. Toplumdaki bütün yaşam tarzları burada var. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım deyip de burada benim gibi kimse yok, bana benzer kimse bulamıyorum burada demek zor. Çünkü burada herkes var. Tüm Türkiye var. Halbuki öbür tarafa baktığınızda pek öyle değil. Türkiye'nin içinde bulunduğu bu çoklu kriz ortamından çıkışı ancak ve ancak sevgiyle olacak. Birbirimizle omuz omuza beraberce ileriye doğru yürüyerek olacak. Sen ben ayrımı olmadan olacak. Biz altı parti olarak ne yaptık? Bir araya gelip tek parti olmadık. Hepimiz ayrı ayrı siyasi partiyiz. Ama ne yaptık? Türkiye'nin yarınları için ne yapacağımıza karar verdik ve Türkiye'nin yarınları için omuz omuza beraberce yürümeye karar verdik. Yaptığımız bu. Birbirimize böyle bulamaç olmadık. Ama yan yanayız. Farklıyız. Yan yanayız. Ama bu farklılıklarımızla beraber Türkiye'nin ortak yarınlarını inşa ediyoruz. Onun için yaptığımız çok çok kıymetli.